Merhaba arkadaşlar. Konumuz çevre sorunları ve çevre kirliliği. Çevre kirliliği dediğimiz şey nedir? Çevre kirliliği bütün canlıların sağlığını olumsuz yönde etkileyen cansız çevreyi bozmaktır. Cansız çevrenin yapısal özelliklerinin zarar görmesidir. Bizim için hayat kaynağı olan hava, su, toprak gibi olguların dengesinin bozulmasıdır. İnsanın ve doğal çevrenin arasındaki dengenin bozulması, doğal döngünün kaybedilmesi sonucu yaşadığımız sorunlara çevre sorunu diyoruz arkadaşlar. Evet, çevre sorunlarına neden olan olaylara baktığımız zaman başta sanayileşmeyi, endüstrileşmeyi görüyoruz. Aşırı sanayileşmeden dolayı hem havaya karışan fosil yakıtlar ve diğer zararlı gazlar, hem de sanayi atıklarının toprağa veya suya bırakılması, aynı zamanda sanayi alanlarının yayılarak doğal çevreyle iç içe girmesi e, bu nedenlerin başında gelmektedir. İnsanların yerleşim yeri açmak, sanayi alanı açmak için ormanları tahrip etmesi ya da tarım alanı açmak için de ormanları tahrip etmesi doğal dengeyi bozmasının en büyük e, etkenlerinden birisidir. Motorlu araçların fosil yakıtlar e, sonucunda havayı kirletmesi, havaya karbon monoksit ve kurşun karışması, yine deniz araçlarının petrol sızıntıları, patlamaları gibi sorunlar e, çevre sorununa sebep olabilir. Hızlı nüfus artışı sonucunda insanların doğal kaynakları daha hızlı tüketmesi, suyu toprağı kirletmesi, yeni yerleşim yeri açmak için yine ormanları tahrip edip denizleri doldurması buna neden olabilir. Atmosferik olaylar dediğimiz havadaki e, gaz dengesinin bozulması ve havaya aşırı derecede karbon ve sera gazı salınımı bunun sebeplerinden birisi olabilir. Plansız kentleşme sonucunda sanayi, şehir ve doğal yaşamın birbirine karışması ve giderek kirlenmesi etkili olabilir. Katı atıkların geri dönüştürülmeden çevreye karışması, toprağa veya suya karışması, bir çöp dağı görünümü olması en büyük sebeplerden birisi olabilir. Doğal afetlere karşı yeterli önlem ve bilince sahip olmamamız sonucu doğal afetlerin yıkıcı etkileri buna sebep olabilir. Arazinin yanlış kullanılması sonucu verimini kaybetmesi, erozyona sebep olması, yine su seviyesinin değişmesi gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Doğal kaynakların aşırı kullanılması, doğal dengenin su, e, oksijen dengesinin, döngüsünün bozulmasına sebep olabilir. Yine endüstrileşme ve kentleşmeyle birlikte, betonlaşmayla birlikte yara, e, ortaya çıkan sorunlar ve aşırı sanayileşmenin getirdiği göç ve düzensiz yerleşmekte çevre sorunlarının başında gelmektedir. Evet, günümüzdeki çevre sorunlarına geldiğimiz zaman günümüzde en çok duyduğumuz çevre sorunları neler arkadaşlar? Ki bunlar bir domino etkisi yaratan sorunlardır. Hepsi birbirini tetikler. Sera etkisi. Sera etkisi dünyayı karbon gazının sarması sonucunda oluşan bir etkidir.
Biliyoruz ki dünyamızı saran atmosferde arkadaşlar yüzde yetmiş sekiz azot, yüzde yirmi bir oksijen, yüzde bir ise karbon vardır. yüzde bir karbon ve diğer gazlar vardır. Bizim dünyaya saldığımız karbon monoksit ve karbondioksit miktarı arttıkça, yani oksijen ve karbon döngüsünü bozduğumuz zaman dünyamızı saran bu gazların oranı değişmekte. Kürenin etrafındaki gaz oranı giderek artmaktadır, zehirli gaz oranı ve bu dünyanın, e, dışarıya ısıyı verememesinden kaynaklanmadır, kaynaklanmaktadır. Dünyamızın etrafında bir atmosfer tabakası var. Bu atmosfer tabakasının yerini arkadaşlar zehirli gazlar almaktadır. Atmosfer bizim için ışığın ve enerjinin fazlasını veya azını dengelerken ya da aldığımız oksijeni dengelerken dünyayı karbon gazları, kırmızıyla çizmeye çalıştığım karbon gazları sardıkça dünya içten içe bir seranın içerisindeymiş gibi, bir alüminyum folyonun içerisindeki tavuk gibi içeride ısı biriktirmeye başlar. Bunun sonucunda sera etkisi dediğimiz olay ortaya çıkar ve dünya giderek ısınmaya başlar arkadaşlar. Bunun devamında ise küresel ısınma dediğimiz olgu ortaya çıkmakta ve bunun sonucunda da küresel iklim değişikliği dediğimiz olay ortaya çıkmaktadır. Daha sonra ozon tabakasının delindiğini görüyoruz. Yine atmosferik bir olay. Ozon gazı bizim için U V dediğimiz ultraviyole ışınların, kızılötesi ışınların süzüldüğü, dünyaya güneşin zararlı ışınlarını engelleyen bir tabakadır. Bu tabaka yerine başka gazlar geldiği zaman zararlı ışınları süzmez. Ee, bizim dünyaya saldığımız zararlı gazlar, özellikle spreylerden, deodorantlardan saldığımız kloroflorokarbon dediğimiz gazlar dünyayı sarmaya başlar. Ozon tabakası seyrelir ve zararlı ışınlar dünyamıza gelmeye, cilt hastalıkları gibi, kanser gibi oranlar artmaya başlar. Küresel iklim değişikliği dediğimiz şey, buzulların erimesi, yine hiç görülmeyen yerlerde kasırgalar, tufanlar olması, yazın daha soğuk, kışın daha sıcak gibi etkiler yaşadığımız bir değişimdir. Bunun sebebi de yine çevre kirliliği, sera etkisi, küresel ısınma gibi olaylardan kaynaklanmaktadır. Kimyasal atıklar, sanayiden ortaya çıkan kimyasal atıklar giderek artmakta, toprağı ve suyu kirletmektedir. Küresel ısınmayla birlikte karasal bölgelerin hızla çölleştiğini, su kaynaklarının sürekli kuruduğunu, bunun sonucunda da açlık ve kıtlığa doğru bir gidiş olduğunu görmekteyiz. Nükleer Santraller çevreyi kirletmemekle birlikte sızıntılar veya patlamalar, nükleer çalışmalar çok tehlikeli boyuttadır arkadaşlar. Bunlar da çevreyi kirletebilir. Bunların toplamına baktığımız zaman, çevreyi kirletmemizin etkisine baktığımız zaman sürekli nesillerin tükendiğini görmekteyiz. Tabii her neslin tükenmesi de doğaya faydalı olan bir şeylerin yok olması demektir. Toksit dediğimiz zehirli atıklar, mesela zirai ilaçlar, kimyasal atıklar, pet şişeleri gibi etkiler dünyayı kirleten önemli sorunlardan bir tanesi. Akarsuların kirletilmesi, denizin kirletilmesi. Yine en çok üstünde duracağımız kavramlardan birisi küresel ısınma. Dünyanın sürekli ışık, gürültü, ekranlar, klimalar, buzdolapları gibi etkenlerden dolayı ısınması ve sera etkisinden dolayı bu ısının dışarıya çıkamasından ya sonra yaşadığımız sorundur arkadaşlar. Döngüde bizim için en önemli şey e, oksijen döngüsünde ormanlardır. Bütün zehirli gazları ormanlar alıp bize oksijen vermesi gerekirken biz dünyadaki ormanları yok edip, yeşil alanları yok edip döngüyü daha da bozuyoruz. Civanın zehirli bir maden olduğunu hatırlatırsak civa kirlenmesi, arsenik kirlenmesi gibi etkiler ortaya çıkıyor. Hava kirlendikçe asit yağmurları, ki asit yağmurları yapılara, tüm yapılara zarar verir. Doğal kaynakların tükenmesi bir süre sonra insanların yeterli beslenememesi demektir. Yine hava kirliliği ve hızlı nüfus artışı da bunları tetikleyen etkenlerden bir tanesidir. Evet, çevre kirliliği dediğimiz şey doğal döngüde olmayan şeylerin çevreye bir şekilde girmesi, toprak, su, havadaki yapıyı ve doğal döngüyü bozmasıdır arkadaşlar. Kirlilik türlerine geldiğimiz zaman hava kirliliği bugünlerde en çok yaşadığımız kirlilik tiplerinden bir tanesidir. Atmosfere karışan zehirli gazlar, karbondioksit, karbon monoksit, kurşun gibi e, olgular, bunun yanında toz, duman ve gazlar, e, kokular atmosferde birikir ve insanların özellikle solunum açısından büyük sorunlar yaratmasına, daha sonra bitkilere ve diğer canlılara da zarar verdiğini görüyoruz. Hava kirliliğinin özellikle sanayileşmiş bölgelerde yoğunlaştığını görürsünüz. Mesela Hong Kong gibi, Manchester gibi, İstanbul, Kocaeli, Gebze gibi sanayileşmiş yerlerde hava kirliliğinin daha yoğun olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Su kirliliği ise bizim atıklarımızı, kimyasal veya katı atıklarımızı suya bırakmamızdan kaynaklanmaktadır. Konutlara da bizim atık sularımız özellikle endüstride, mesela nükleer santrallerde, termik santrallerde, demir çelik sanayisinde kullandığımız, kağıt sanayisinde kullandığımız, gübre sanayisinde kullandığımız suların e, kirletilmesi, tarım ilaçlarındaki ve diğer kimyasallardaki şeylerin toprakla suya karışması, atık yağlar özellikle toprağı kirleten şeylerdir.
Gemilerden petrol sızıntılarının olması gibi şeyler de su kirliliğinin en büyük sebeplerindendir. Tabii ki suyun kirlenmesi bir süre sonra toprağın ve gıdanın da kirlenmesi anlamına gelmektedir. Daha sonraki süreçte insan vücudunda bu zararlı atıklar birikerek insanları hasta ederler. Toprak kirliliği ise hem havadaki hem sudaki kirli maddelerin toprağa karışması, bunun yanında bizim katı atıkları, özellikle bir kağıdı bile, bir pet şişeyi bile toprağa atmamızdan kaynaklanan kirliliktir. Daha sonra bütün ekolojik denge bozulacaktır. Gıda güvenliği, su güvenliği bozulacaktır. Ee, bir e, kağıdın bile bir, bir yılda, bir pet şişenin otuz yılda kaybolduğunu düşünürsek atmosferde, toprakta. Dolayısıyla toprak kirliliği de bizim için büyük risklerden birisidir arkadaşlar. Gürültü kirliliği ise korna sesi, e, trafik, havaalanı, inşaat gibi çalışmaların yoğun olduğu yerlerde belli bir desibelden sonra insanın hem fizyolojik kulaklarını hem de psikolojik olarak gergin olmasına sebep olan e, bir kirlilik türüdür. Özellikle büyük şehirlerde, kalabalık nüfuslu yerlerde ve sanayileşmiş bölgelerde sık gördüğümüz bir kirlilik türüdür arkadaşlar. Görüntü kirliliği aslında bizim farkında olmadığımız önemli kirlilik türlerinden bir tanesidir. Sanayileşmiş bölgelerde fabrika görüntüleri, sonra çarpık kentleşme, binaların boylarının, hizalarının, renklerinin uyumsuzluğu, e, dikey yapılaşma, yanmış orman görüntüleri, kirlenmiş veya atıklarla kaplı sahaların olması, enkazlar e, gibi olgular ya da afet sonucunda ortaya çıkan görüntüler bir görüntü kirliliğidir. Fiziksel olarak ilk etapta bir zararı gözükmese de aslında psikolojik olarak insanları önemli ölçüde olumsuz etkiler. Elektromanyetik kirlilik ise eğer telefonunuzla yatak odada uyuyorsanız, sürekli kulaklık takıyorsanız, televizyonu yakından izliyorsanız, eğer ortamda bir frekans, bir manyetik dalga varsa içinde farkında olmadan sizin yaşadığınız kirliliktir arkadaşlar. Röntgene girmek, tomografiye girmek, yüksek gerilim altından geçmek, mikrodalga fırından beslenmek tarzında insanlara uzun vadede psikolojik veya e, genetik sıkıntılar yaratacak kirlilik türüdür diyebiliriz. Aslında günümüzün en modern kirliliği de herhalde bu olsa gerek. Özellikle görüntü kirliliğine anten kirliliği, sürekli çanak kirliliğini örnek verebiliriz büyük kentlerde. Elektromanyetik kirliliği ise baz istasyonlarının, bu telefonların algılayıcılarının verdiği sıkıntılar olarak aklımızda kalabilir. Evet, ışık kirliliğini görüyoruz. Işık kirliliği ise arkadaşlar özellikle büyük kentlerde ve mega kentlerde her yerde renkli tabelaların, renkli açıklayıcıların, aydınlatıcıların, parklardaki, bahçelerdeki, caddelerdeki yoğun ışık ve e, e, illüzyon gibi görüntülerin yarattığı kirlilik diyebiliriz. Bir süre sonra bizi yorar bunların hepsi. Çünkü şöyle düşünün, Kalabalık, gürültülü, ışıklı, bol bir e, caddeden veya bir şehirden gezdiğimiz bir günün sonunda akşamında başımız çok fazla ağrıyabilir. Bu da bunlarda örnek olur. Radyoaktif kirlilik ise nükleer santrallerin yarattığı kirliliktir. E, çünkü buralarda büyük bir nükleer atık ve nükleer sızıntı ya da nükleer bir reaksiyon alanı vardır. Dolayısıyla bunlar da ki mesela Çernobil gibi daha önce Japonya'da, Çin'de yaşandığı gibi bu tip sıkıntılarda radyoaktif kirlilik içerisine girer arkadaşlar. Evet, çevre kirliliğinden sonra en çok yaşadığımız çevre sorunlarından birisi hızlı nüfus artışıdır. Hızlı nüfus artışı da arkadaşlar yeterli olmayan doğal kaynakların hızlı tükenmesine, e, dolayısıyla hızlı tükenmesiyle birlikte hızlı da kirlenmesine yol açar. Bu da ilerleyen yıllarda beslenme ve su bulma sıkıntısı yaratır bize. Dolayısıyla kıtlık, açlık gibi ya da savaş gibi olguların başımıza gelmesi anlamına gelebilir. Küresel ısınma ve iklim değişikliği ise e, dünyadaki dengenin, döngünün bozulmasından kaynaklanır. Demin söylediğimiz küresel ısınma, aşırı fosil yakıt tüketilmesi gibi etkenler dünyanın olması gerekenin daha fazla ısınmasına, ısının dışarıya çıkamasına sebep olur. Bunun sonucunda buzulların eridiğini, bazı bölgelerin çölleştiğini, su kaynaklarının azaldığını, tarımda verimin düştüğünü, hiç yaşamadığımız iklimsel olayların başımıza gelmesi anlamına gelir. Bu da deniz seviyesinin değişmesi, kıyıdaki ülkelerin su altında kalmasına, içeride kalan karasal bölgelerin ise çölleşmesine sebep olur. Dolayısıyla insan yaşamının daralması açısından, beslenme alanının daralması açısından geleceğin en büyük sorunlarından birisi de küresel iklim değişikliğidir diyebiliriz. Evet, doğal bitki örtüsünün tahribine baktığımız zaman biz bitki örtüsünü yok ettiğimiz zaman bir kere oksijen döngüsünü bozarız. Oksijen üretimi düşer. Dünyayı daha çok karbon salar, e, karbon sarar. Karbon sardığı zaman küresel iklim e, e, bozulması, sıcaklığın artması, yine küresel, e, küresel ısınma dediğimiz olgunun ön plana çıktığını görüyoruz. Yeterlince üretici olmadığı için ortamda ormanların tahrip edilmesi bir süre sonra suyun ve toprağın da bozulması anlamına gelir arkadaşlar. Toprağın kirlenmesi ise toprağı aşırı kirletirseniz tarım ilaçları, katı atıklar gibi veya kentleşmeyle tarım alanlarını yok ederseniz bir süre sonra başınıza açlık, susuzluk, kıtlık gibi sorunlar ortaya çıkacaktır. Su kaynaklarının yanlış kullanılmasında ise Aşırı sulama da sıkıntılıdır. Suyun olmaması da sıkıntılıdır. Kişi başına düşen su miktarı dünyada giderek azalmaktadır. Dolayısıyla özellikle Orta Afrika, Orta Asya, Orta Anadolu gibi bölümler için e, gelecekte en büyük sorunlardan birisi su kaynaklarının yanlış kullanılması ve bir süre sonra fazla taban suyu kullandığımız için deniz suyuyla e, tatlı suyun karışması, bu da su yoksunluğuna sebep olması demektir arkadaşlar. Suyun olması, olmaması tarım alanlarındaki yetersizliğe sebep olacağı için beslenme ve açlık ve kıtlığa da sebep olacaktır. Evet, ozon tabakasının delinmesinden biraz önce detaylı bahsetmiştik. Güneşten gelen zararlı ışınları tutan bu tabaka delinmesi değil, seyrelir. Se, e, zararlı spreyler ve gazlardan dolayı seyreldiği için bu zararlı ışınları biz tutamıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla atmosfer tutamadığı için de bir sürü sorun yaşamaktayız. Aşırı nüfus artışı, suların kirlenmesi ve bilinçsizce avlanmakta su ürünlerinin sürekli yok olmasına, türlerin sürekli yok olmasına sebep olur. Bunun sonucunda ise e, yeterince beslenemediğimiz gibi dünyanın doğal dengesini de bozmaktayız. Özellikle fabrikaların kirli sularını nehir kenarlarına veya denizlere bırakması bunun en büyük sebeplerinden de bir tanesidir.